Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ila Allah. İnnallah basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli cemaat, cumanız mübarek olsun. Bizler insanoğlu olarak Cenab-ı Allah bizlere bir takım sorumluluklar yüklüyor. Tabi bu sorumluluklar sadece namaz, oruç, zekat vermekle, hacca gitmekle yerine getirilmiş olmuyor. Allah-u Teala bizleri her alanda, her mercide bizleri sorumlu bir varlık yaratmış. Müslüman olarak bizlerin bir takım görev ve sorumlulukları var. Birincisi insanın kendi ehliyle, hatta daha ötesinde kendisiyle olan ilişkileri var. Rabbi ile olan ilişkileri var. İnsanlarla, iş yerindeki arkadaşlarıyla, dostlarıyla, akrabalarıyla, komşularıyla ilişkileri var. Ve bu ilişkileri düzenleyen bir hukuk sistemi var. Biz buna İslam hukuku diyoruz. İnşallah bugün komşuluk hukuku, komşuluk hakları hakkından birkaç kelam, birkaç hadis, ayet söyleyip inşallah sizleri bu konuda dilimizin döndüğünce bilgilendirmeye çalışacağız inşallah. Cenab-ı Allah iyi olsun, kötü olsun bütün komşularımıza iyi davranmamızı emrediyor. Ayet-i kerimede Nisa suresi 36. ayette şöyle buyuruyor. وَاعْبُدُوا اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Evet, her şeyin başında ne var? Evvela Cenab-ı Allah'a iman etmek, ona ibadet etmek ve ona herhangi bir şeyi ortak koşmamak. Bizi zaten sorumlu tutan en büyük gaye budur. Yani evvela Allah'a kul olmak, Allah'a ibadet etmek ve Allah'ın birlik ve beraberliğiyle birlikte ona en güzel şekilde ibadet etmektir. Yani şirk koşmamak. Estağfirullah. Ve bil valideyni ihsanen. Anne babaya. Bakın imandan sonra en önemli şeylerden bir tanesi nedir? Anne babaya ihsanda bulunmak. Onlara yardımcı olmak, onların yardımlarına koşmak, hak ve hukuklarını gözetmek.
وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب وصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Sadakallahu azim. Ne dedik? Allah'a ibadet edin. Ayet-i kerimenin meali şöyle. Allah'a ibadet edin. Ona hiçbir şeyi eş veyahut da ortak koşmayın.
Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolda kalmışa, sağ ellerinin malik olduğu kimselere, yani kölelerinize iyilik edin. Allah Celle Celaluhu kendini beğenen ve daima böğürlenen kimseyi ne yapmaz? Sevmez kardeşler. Evet, ayet-i kerimemiz bu. İnşallah bunun üzerinden komşuluğun ne olduğunu bizler anlatmaya çalışacağız inşallah. Komşuluk nedir? Arapçada car olarak tabir ediliyor.
Her yönden Efendimiz'e soruluyor. Komşu kime denir? Her yönden
40 ev yakın olan kişilere komşu deniyor. Sağdan 40, soldan 40, arkadan önden. Yani bu şekilde olan kişilerin hepsi bizim neyimiz oluyor? Komşumuz oluyor. Köyde olabilir, kentte olabilir, binada olabilir. Bunların hiçbir farkı yok. Komşu komşudur. Müslüman olabilir, gayrimüslim olabilir veyahut da müşrik olabilir. Bunların hiçbir farkı yok. Hepsinin hakkı birbiriyle aynıdır. Yani müşrike farklı, Müslümana farklı davranamazsın burada. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. فَالْجَارُ الَّذ۪ي لَهُ ثَلَاثَةُ حُقُوقٍ. Üç türlü komşu vardır. Komşu hukuku vardır. Birincisi, El-carul muslimu, Müslüman komşu. Zurrahimu felehu hakkul civari vel hakkul islami ve hakkul rahim. Birinin bir, öbürünün iki, diğerinin üç hakkı vardır diyor Efendimiz. Komşusu üzerinde üç hakkı olan komşu akrabadan olan komşudur. Şimdi üçe ayırıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam komşuları. Bir hakkı olan, iki hakkı olan, üç hakkı olan. Üç hakkı olan komşu kimdir? Akraban olan komşudur. Bunun üç hakkı ne yönünden var? Birincisi Müslüman olması yönünden bir hakkı var. İkincisi akraban olması yönünden bir hakkı var. Üçüncüsü de komşuluk açısından bir hakkı var. وَأَمَّا الَّذ۪ي لَهُ حَقَّانِ فَالْجَارُ الْمُسْلِمُ لَهُ حَقُّ الْجِوَارِ وَحَقُّ الْإِسْلَامِ وَأَمَّا الَّذ۪ي لَهُ حَقُّ وَاحِدٌ فَجَارُ الْمُشْرِكِ. Evet, diğeri iki hakkı olan Müslüman olan komşu. Birincisi Müslüman olmasından, ikincisi de komşuluk açısından hakkı var. Bu iki hakkı sahip. Üçüncü komşu ise müşrik olan, Müslüman olmayan, gayrimüslim olan komşu. Bunun da bir hakkı var. O da komşuluk hakkı. Aslında Cenab-ı Allah komşuluk hakkını da diğer haklarla bir tutmakta ve ehemmiyetle komşuluk üzerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte Cenab-ı Allah da çokça ehemmiyet vermiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ahsin mücavarete men cevareke tekun muslimen. Komşuna karşı iyi davran ki Müslüman olasın. Yani Müslümanlığın bir alameti de neymiş kardeşlerim? Komşuya iyi davranmak, onun hak ve hukukuna riayet etmek, rahatsızlık vermemek. Komşun senden rahatsızsa demek ki bir şeyler eksik, Müslümanlığımızdan bir şeyler eksilmiş demektir. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün مَا زَالَ جِبْرِيلُ يُوصِينِ بِالْجَارِ حَتَّى ظَنَنْتُ اَنَّهُ سَيُوَرِّثُهُ. Sadaka Resulullah. Resul-i Ekrem Efendimiz diyor ki bir gün Cebrail Aleyhisselam geldi. Komşuluk hakkı üzerinde o kadar durdu ki ben zannettim ki Cebrail Aleyhisselam gittikten sonra yani bunun ötesinde diyecek ki komşu komşuya varis olacak. Öyle bir ehemmiyet içerisine girdi diyor. Yani biz kime mirasçı oluyoruz? Veyahut da kimler bizden mirasçı oluyor? Anne babalarımız değil mi? Biz onların mirasını devralabiliyoruz. Bizden sonraki çocuklarımız bizim mirasımızı alabiliyor. Yani kan bağıyla olanlar. Ve bizlerin birbiri üzerinde hakkı hukuku çok fazla aile olarak. Efendimiz o kadar çok Cebrail Aleyhisselam zikretmiş ki komşuluk hakkını. O da diyor ki birbirine varisçi kılacak zannettim. Bu sebeple komşuluk hakkı gerçekten de çok önemli haklardan bir tanesi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam komşusu ondan razı olan cennete gireceğinin vesilesidir diyor Efendimiz. Asr-ı saadette bir adam bir borca giriyor, borcunu ödeyemiyor. Bu borcu sebebiyle de evini satmaya çalışıyor. Evvela komşusuna gidiyor. Buna biz şufa hakkı diyoruz kardeşlerim İslam hukukunda. Yani bir evine ait bir arsa olabilir, bir ev olabilir. Satmak istediğinde evvela komşuya gitmek mecburiyetindesin İslam'a göre.
Komşuya gitmedin, gittin sattın. Komşu eğer İslam şeriatının, İslam hukukunun hakim olduğu bir beldede ise kadıya gidip bunu bozabilir. Yani yok hükümdedir. O yüzden evvela komşusuna soruyor. Diyor ki ben evimi satacağım, almak ister misin? Komşusu ilk başta istemiyor tabii. Sonra bir adam geliyor, diyor ki satın alacağım, ne kadar diyor? 200 dirhem diyor. Adam diyor ki senin evin 200 dirhem etmiyor ki. Diyor ki benim evim 100 dirhem ediyor. 100'ü ev için, 100'ü de komşum için veriyorum diyor. Benim öyle bir komşum var ki çok iyi birisi. Elinden, dilinden, her şeyinden emin olabilirsin. O yüzden bu 100 dirhem de onun için veriyorum diyor. Hani bizim eskiler diyor ya, ev alma komşu al. Hakikaten de komşuluk çok önemli bir müessese yani. Çok önemli bir durum. Çünkü komşun eziyet verirse komşunun sıkıntılarına insan bazen katlanamayabiliyor. Yani evin villa ise, lüks bir ev bile olsa komşun kötüyse hakikaten de ondan istifade edemiyorsun. Gönlün rahat olmuyor. Adam bunu böyle söyleyince bu söz o komşusunun kulağına gidiyor. Komşusu geliyor diyor ki benim hakkımda böyle demişsin. Sen evi niçin satıyorsun? Ben borcum var, borcumu ödemek için satıyorum. Al şu parayı, ben sana hibe ettim diyor. Borç değil. Hibe ettim. Borcunu kapat, evin de senin olsun. Çünkü senin bu sözün benim için dünyaların içerisindeki her şeyden daha ehemmiyetli. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın komşusu kendisinden razı olanlar cennete girer sözünü işittim diyor. Bu sebeple eğer sen benden razıysan Allah-u Teala da razı olmuştur. Bu sebeple bana bunu yaşattığın için teşekkür mahiyetinde bu parayı veriyorum diyor. İşte kardeşlerim, yani komşusu kendisinden razı olan insan Allah da ondan razıdır. O yüzden komşuluk hukukuna, komşuluk haklarına riayet etmemiz lazım. La yu'minu abdu hakkan ye'mene carahu bivâiqih. Komşusu zararından emin olmadıkça kişi mümin olmaz. Mümin olmaz ne demek? Yani kamil manada imanı tamamlanmamış. Yani hakiki manada iman sahibi değil. Yani bizlerin sadece şeyden değil, yani komşuluk açısından değil, her alandan insanların bizden emin olması gerekiyor. Elimizden, dilimizden, sözlerimizden, hal ve hareketlerimizden emin olması gerekiyor. Birisi sana sırtını döndüğünde acaba sırtımdan vuracak mı endişesine kapılmaması gerekiyor. Aynı zamanda komşum, evden çıkıyorum ama komşum acaba benim evime girecek mi? Acaba eski tabirle tavuğuma kışlayacak mı? Çoluk çocuğuma bir şeyler söyleyecek mi? Malıma zarar verecek mi? Acaba otoparka arabamı bıraktım. Komşu benim arabama zarar verecek mi? Endişesi yaşamaması lazım. Eğer yaşıyorsa işte buranın muhatabı oluyoruz Allah korusun. Mümin olarak imanımız zedelenmiş oluyor. Zedelenmemesi için buna dikkat etmemiz gerekiyor kardeşlerim. Bir gün sahabeden bir tanesi bir kadın hakkında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor. Ya Resulallah, bir kadın var ki namaz kılıyor, oruç tutuyor, teheccüd namazı kılıyor. Ama bir eksiği var ki konu komşu dilinden emin değil. Konu komşu dilinden zarar görüyor. İnsanların gıybetini yapıyor, insanların kalbini kırıyor. Ya Resulallah, bunun hakkında ne dersin? O cehennemliktir diyor. Namaz kılıyor, oruç tutuyor, geceleri ibadet ediyor. Ama komşuları, insanlar ondan zarar, dilinden zarar gördüğü için Efendimiz ne hükmediyor? Cehennemlik olduğuna hükmediyor. Allah cümlemizi muhafaza eylesin, dilimize hakim olan kullarından eylesin.
Komşunun komşu üzerindeki hakları çok fazla kardeşlerim. Birkaç tane söylerim inşallah, vaktimiz daralıyor. Başlıca haklar şunlardır. Karşılaşınca selam vermek. Onu lafa tutmamak. Olabilir, insanların işi gücü vardır. Bir yere yetişmesi gerekiyordur. Sen lafa tutarsın, adam seni kırmayabilir. Ama orada konuşmaya kadar işinden olur. O yüzden insanları, sadece komşuyu değil, insanları da çok fazla lafa tutmamak lazım. Çok soru sormamak lazım. Hastalandığında ziyaret etmek lazım. Şimdi konu komşumuz ölse bile kimsenin ruhu bile duymuyor. Kendi adına da konuşuyor. Yani komşuluk haklarını gerçekten biz yerine getiremiyoruz. Allah Teala getirmeyi nasip eylesin. Yani adam haberlere bazen çıkıyor, adam kokmuş. Yani kokusu binayı sarmış, öyle haber oluyor insanlar. İslam bu değil yani. İslam birbirinin hakkını, birbirinin hal ve hatırını sormakla mükellef kılınmış bir dindir. O yüzden birbirlerini ziyaret etmesi gerekiyor. Başına bir musibet gelince onu teselli etmek ve derdine ortak olmak lazım. Ölüsü olur, cenazesi olur, hemen gitmek lazım. Evde o gün için yemek pişmeyebilir, sen evinden bir şeyler pişirirsin, götürürsün. İlla bu bir Müslüman olması gerekmiyor. Bir gayrimüslim de olabilir, bir Hristiyan, bir Yahudi, bir müşrik de olabilir. O yüzden bunlara riayet etmek lazım. Yani belki o gayrimüslim insan senin o hareketinden ne yapabilir? Etkilenip Müslümanlığı seçebilir kardeşlerim. Sevindirici bir olay karşısında onu tebrik ederek mutluluğuna katılmak, kusurlarına göz yummak, evini gözetmemek, kapıdan, pencereden insanların evine bakmamak gerekiyor kardeşlerim. Tabii çok daha fazla var komşuluk hakkı. İnşallah sizler de bakarsanız daha iyi öğrenmiş olursunuz. Çünkü bu hepimizin üzerine bir vazife. Her şeyin hakkını bilmemiz lazım. Nasıl ki hacca gittiğimizde, umreye gittiğimizde, namaz kıldığımızda acaba nasıl yapılıyor diyor isek, komşuluk hakları da nedir ne değildir onlara bakmak gerekiyor. Cenab-ı Allah cümlenizden razı olsun. Ve komşuluk hakkını yerine getiren kullarından bizleri eylesin.